Hunterville Chase'e hoş geldiniz. Yeni evimiz. Geçmişte bu evdeki bütün ev sahipleri Simon ve Canterville'in <laughs> hayaleti tarafından kaçmaya zorlandı. <laughs> Bence hiç de korkunç değilsin. <gülüyor> <gülüyor> Ay Gulyabani! Rica edeceğim beyefendi. Burası benim evim. Hayır beyefendi burası benim evim. <laughs> Nasıl kandırdın? <laughs> i̇nsanları korkutamayan bir hayaletim. Merhaba, hayalet. Peki, bugüne kadar kaç hayalet yakaladınız? Aslında bu ilk olacak. Bu taraftan. Burası dolapmış. Dünyayı dolaşmak <laughs> istiyorum. <laughs> Maceran yaşamak. Aha! Yavaşla biraz Oo. ikimiz de öleceğiz. Sen hayal sen öleceksin ee. zaten. Oo, doğru. Oo. <laughs> Yaşasın. Oo.